Evet arkadaşlar, üçüncü günümüzden herkese merhaba. Bugünkü konumuz günlük konuşmadaki selamlaşmalar, hal hatır sormalar, en sık konuştuğumuz şeylerle başlıyoruz. Öncelikle selamlaşmalar, zaten herkesin aşina olduğu hola, hi, merhaba. Hemen ardından ¿cómo estás gelir. ¿Cómo estás? Buradaki como how. How are you? Biliyorsunuz ki you gibi zamirler kullanılmadığı için direkt estás diyoruz. ¿Cómo estás? How are you? Bien. Estoy bien. Estoy muy bien. Estoy, estarları da ser estar'da öğrenmiştik zaten. Estoy şu anki durumum bellidir. Estoy bien. Y tú diyorlar arkadaşlar sadece. Y tú. And you. How about you? Ya sen? Sen nasılsın? Bien. Gracias. Burada bu şekilde konu bitiyor. Ben şu an buraya kadar rahatça konuşuyorum. Tabii girdiniz. Gün, aydın. Her zaman dediğimiz şey. Buenos dias. Buenos dias. Good morning. ¿Qué tal? ¿Qué tal de arkadaşlar aslında ¿cómo estás nasılsın demek. ¿Qué tal de ne haber gibi bir şey yani. Ne haber? Que ne demek? Ne haber? ¿Qué tal? Kısaca böyle samimi dilde ¿qué tal deniyor. Bien yine aynı şekilde devam ediyor. Buenos dias. Good morning. Günaydın. Buenas tardes. Good afternoon. İyi öğlenler. Ne diyoruz biz? Tünaydın. Buenas noches. Buenas noches. Good night. İyi geceler. Biz var ya, ben bunu şu an hazırlarken fark ettim. Biz sadece gece yatarken iyi dileklerde bulunuyoruz. Günaydın'ın nasıl bir dileği var? Günaydın. Günaydınlık yani. Tünaydın. Hatta tünaydın, günaydın'ı biz hani o günaydın, tünaydın. Bu diğer dillerde de varmış arkadaşlar. Tamam. Hoş geldiniz diyeceğiz mesela. Hoş geldin, hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar bunu sonraki derslerde anlatacağız ama İspanyolca'da her şey için feminen ve maskülen kalıbını kullanıyor. Yani kadın ve erkek harici birçok nesnenin kalıbına göre, yazılışına göre, okunuşuna göre ona maskülen veya feminen diyorlar ve her şey de ona göre değişiyor. Ama alışıyorsunuz. Kulak aşinalığı bir süre sonra oluşuyor ki ona takılmıyoruz bile, takılmayacağız. Mesela bienvenido, hoş geldin demek. Bienvenida da hoş geldin demek. Kadınlara söylüyorsak. Eğer çoğul konuşacaksan bienvenidos. Yine erkeklerinkini alıyoruz yani. Onu maskülen kazanıyor bu durumda. Bilemiyoruz. Şimdi diyeceğiz ki nice to meet you. Nice to meet you. Çok memnun oldum. Nice to meet you da diyoruz ki arkadaşlar, ben kadın olarak söylüyorsam encantada. Encantada. Sen erkek olarak söylüyorsan encantado.
Eğer ki direkt hani böyle bu biraz daha formal, yani resmi bir yolu. Encantada daha böyle kibar büyüklerinizle ya da ilk kez gördüğünüz encantada, yani böyle bir arada bir iş ilişkisi bir şey var ise encantada. Ama diyelim ki yolda gördük. Aa, mucho gusto, mucho gusto. Mucho gusto da hani aslında memnun oldum. Böyle biraz daha böyle şey versiyonu. Mucho gusto diyoruz. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Bitti konuşma. Benim bu kadar İspanyolcam var. Hasta luego. Hasta luego. See you later. Sonra görüşürüz. Hasta mañana. Hasta mañana da yarın görüşürüz. See you tomorrow. Benim en sevdiğim şey hasta mañana. Yarın görüşmeyecek olunca da üzülüyorum işte, hasta luego deyip geçiyorum. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi evet, kendimizi tanıtalım. İlk tanıştık zaten. Bir nasılsın, ne yapıyorsun dedik. Kendimizi tanıtırken ne diyeceğiz? Estar fiilinden nasıl I am Berfu diyorsam, ben Berfu diyorsam soy Berfu diyebilirim. Ama my name is Berfu, benim adım Berfu diyorsam da me llamo Berfu. Me benim demek orada. Me llamo isim, me llamo, me llamo Berfu. Diyeceğim ki I am from Turkey. Türkiye'denim. Soy de Türkiye. Buradaki de tam anlamıyla from'a tekabül ediyor. Yani oradanım, de, içinden de gibi bir anlamı oluyor. Tamam. Sonra diyeceğim ki yaşım. Yaşımı söyleyeceğim mesela. Burada arkadaşlar normalde biz diyoruz ya I am 25 years old. Burada işler farklı. Neden? Burada normalde olmak fiili ser ve estar'dı. Ben burada tengo yani tener fiilini kullanacağım. Tener fiili de aslında sahip olmak demek. Yo tengo, tengo 25 años. Años yıl demek. Años 25 25 demek. Tengo da sahip olmak. Ben'e göre çekimledim. Tener'i tengo'ya göre çekimledim. Burada ben aklınıza kazınsın diye nasıl bir mantık kurdum hemen söylüyorum. De zaten bunlar olmak fiilini ser estar diye ayırmışlar. Ser değişemeyecek şeyler için işte ismimdir, memleketimdir, onları söylerken kullandığım. Estar da anlık durumum, işte lokasyon belirtirken kullandığım şey olduğu için. Yaşım da her sene değiştiğinden demişler kafa karıştırmayalım. Tengo'yu almışlar. Şu an sahibim. Seneye diğerine sahip olurum. Sahiplikten gitmişler. Bu benim beynime işleme yöntemimde kullanabilirsiniz. Tamam. Nerede oturuyorsun gibi bir soru sordular diyelim ki.
Donde vives diye soruyorlar. Ben de diyebilirim ki vivo en Logroño. Şu anda Logroño'da yaşıyorum. Vivo en. Neden vives diye sordular? Çünkü bana sen olarak çekimleniyor. Tamam, buraya kadar harika gidiyoruz. Tamam ama bitti. Daha fazla çıkmıyor bizden derken hemen biraz daha böyle bir bilgiler geliyor. Diyeceğiz ki genelde zaten bunu İngilizce'de de ertesi gün ya da akşam görüştüyseniz işte günün nasıl geçti? How was your day derken ¿qué tal tu día? ¿Qué tal? Naber olarak da kullanıyorlar. ¿Qué tal tu día? Günün nasıldı? Direkt bunu soruyorlar böyle basit bir şekilde. Muy bien. Bien zaten her yerde bien, bien, bien. Muy bien. Y el tuyo. El burada article. Article'lara geçeceğiz. El tuyo da tu senin yani yours. Tuyo. Burada da tuyo oluyor. Bunları da sonra detaylandırırız. Detaylandırmaya da biliriz arkadaşlar bu arada. Yani bunları böyle cümleden cümleden gittikten sonra da kafanıza oturuyor zaten. Yani ne kadar ben size versem de atıyorum ki tuyo senin yani yours, suyo onun. Ben bunları ilk okudum, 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 okudum. Unuttum. Şimdi mesela bunları hazırlarken birkaç cümle gördükçe beynime işliyor. Size önerim, atıyorum ki öğreniyorsunuz. Öğrendiğiniz cümleleri yazın. Ya da mesela bir şey düşündüğünüz zaman konuşuyorsunuz günlük hayatınızda. Bunu siz aslında başka bir yerde de konuşacaksınız. Bu sizin aslında günlük yaşam konuşmanız, merakınız. Bunun İngilizcesini, İspanyolcasını yazarsanız o şekilde oturuyor olabilir. El tuyo, oraya da geçtik. Mesela diyeceğiz ki what are you doing? Ne yapıyorsun şu an? Bizde ne yapıyorsun? İngilizce'de biraz daha uzun. What are you doing? İspanyolca'da ¿qué haces? Hacer fiili yapmak. Que. Onlar da tabii ki zamir olmadığı için ¿qué haces? Orada bir this, this diye bir okunuş var. ¿Qué haces? Bien. Ne yapıyor? Yok. Estoy estudiando. Çalışıyorum. I'm studying. I'm studying Spanish for sure. Bir de artık tamam. Hasta luego dedik. Görüşeceğiz ama bir de şöyle bir have a nice day diyelim. İyi günler diyelim. Onu nasıl diyeceğiz? Que tengas un buen día. Que tengas un buen día. Que tengas un buen día. Bir de böyle kibar konuştuğumuz işte bir şey isterken ya da işte Bir kafeye gittiğimizde bir başına sonuna eklediğimiz bu lütfen, rica ederim gibi şeyler var. Onları da hemen kısaca geçelim. İspanyolca'da lütfen, please, por favor. Por favor demek. Thank you, teşekkürleri. Gracias. Gracias, çok fazla gracias. Por favor, bunları duyabilirsiniz. Diyelim ki bir şey yaptınız. O da size dedi ki gracias. Siz de diyeceksiniz ki de nada. De nada. De nada rica ederim. Hiçbir şey, hiç önemli değil. De nada hiç önemli değil gibi. You're welcome. But de nada. Hani hiçbir şey, tamam sözünü bile etme. De nada. Mesela de nada İngilizceye bakıyoruz. You're welcome. Hani bu hani you are welcome. Hani güzelce karşılandın, sıkıntı yok. Uzat yani ne bileyim de nada tam uzatma ya. Buradan hani milletin de nasıl bir kafa yapısında olduğunu da anlıyorsunuz. Gerçekten hiç ama hiç umursamıyorlar. De nada hani hiç no problema. Neyse devam ediyoruz. Özür dilerim diyeceğiz. I'm sorry. Nasıl diyeceğiz bunu? Lo siento. Lo siento gerçekten hani üzgünüm, lo siento. Ama anlık mesela bir çarpışan şu perdón. Perdón. Perdón señor. Perdón señor. Perdón diyoruz. Çok de nada diyeceksiniz ya da perdón. O da dedi ki no. No, no, no hay problema. No hay problema. No hay problema. Arkadaşlar bunları en sık kullandığımız kelimeler olarak düşünebilirsiniz. Önümüzdeki derste de ne anlatıyoruz onu da hemen söyleyeyim. Sıfatların İspanyolca'da nasıl değiştiğini, maskülen ve feminen ayrımını biraz daha detaylandıracağız, işleyeceğiz. Nasıl cümlenin içine yerleşiyor, nasıl tınlıyor, nasıl kulağa hitap ediyor. Bunları konuşmuş olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao. Adios amigos.